Satürn, evrenin en büyüleyici gezegenlerinden biri. Bugün, halkalarının ardındaki sırları keşfedeceğiz. Hazır mısınız? Satürn'ün halkaları, buz ve taş parçalarından oluşuyor. Bu, onların göz alıcı görünümünü sağlıyor. Halkaların katmanları, farklı kalınlıklarda ve bileşimlerde. En dış tabaka ince, içteki katmanlar ise daha yoğundur. Satürn'ün uyduları, halkaları şekillendiriyor. Yerçekimi etkisiyle halkalar sürekli değişim içinde. Halkalar, sürekli hareket eden parçacıklardan oluşuyor. Işık, bu hareketi daha da büyüleyici hale getiriyor. Satürn, her gün halkalarının görünümünü değiştiriyor. Işık ve gölge, halkaları canlandırıyor. Uzay aracıyla çekilen bu görüntü, halkaların güzelliğini gözler önüne seriyor. Satürn'ün halkaları, diğer gezegenlerle kıyaslandığında benzersiz. Büyüklükleri ve yapılarına dikkat edin. Her bir parçacık, halkaların özünü oluşturuyor. Buzlu yüzeyleri bize gizemli bir dünya sunuyor. Satürn ve halkaları, evrenin sırlarını açığa çıkarıyor. Daha fazlasını keşfetmek için bizimle kalın.